Fuarımız çok şükür iyi geçti. İlk iki günümüz gayet bereketliydi. Üçüncü gün tabii ilk iki günün %70 kadar iş yaptık. Bugün pazar günü de işte biraz daha düştü. Ama tamamına bakarsak fuarın bizim için şirketimiz açısından iyi geçti diyebiliriz. 1993 senesinde Taşkışla'da başlamışız. Yani 30 sene geçmiş bugüne kadar. İşte 30 senede iki tane fuar yaparsak herhalde 60 kusurlara falan ulaşmış vaziyetteyiz şu anda. 2023 yılı iyi geçti çok şükür. İnşallah 2,5 ayda iyi geçer. 2023 yılını bereketli bir şekilde, iyi bir şekilde kapatırız. Valla biliyorsun Regold kurulduğu günden beri kendine has ürünler yapmaya çalışan bir firma. Çok piyasa şartlarına göre hareket eden bir firma değil. Kendi tasarımlarını çizip kendisi yapan bir firma. O yüzden bizim hem iç piyasada hem ihracatta müşteri şeyimiz farklı. Yani çok mass market mallar yapmadığımız için daha niş kuyumculara giriyoruz. Çok volüm peşinde değiliz. Yaparsak tabii iyi olur. Ama bizim ürünlerimiz çok volüm yapan ürünler olmadığı için şükür diyorum yani, çok şükür iyiyiz yani. Aldığımız haberlere göre çok iyi bir yıl geçmeyecek diye bir şey var. Herkesin bir kanaatı var. Yani Çin'de başlayan emlak krizi, işte Amerika'daki başlayan işte faizlerin yükseltilmesinden dolayı resesyona doğru bir gidiş. Tabii bütün dünyayı etkileyecek bu. O yüzden 2023 yılını yakalayamayız diye tahmin ediyorum. İnşallah öyle olmaz. Bu dengeler değişir. 2024 yılını da en az 2023 yılı kadar bereketli, iyi bir iş yaparak geçiririz umut ediyorum ama tabii işte bu bütün dünyanın geldiği süreç, şu işte dün İsrail'deki olaylar, İnşallah bunlar daha da çoğalmaz. Dünya ticaretine bunlar çok olumsuz etkiler yapıyor tabii bu tür şeyler. İnşallah bunlar çoğalmaz, bir an evvel biter. İnsanlar barış ve huzur içerisinde ticaret yaparak devam ederler diye umut ediyorum. Valla bizim işimiz bu yani, başka işimiz yok. Biz çocukluktan beri bu mesleği yapıyoruz. Mesleğimizi de seviyoruz. Biz ilkokula başladığım birinci sınıftan itibaren ben kuyumcu mağazasına başlayarak, yani orada çıraklığını yaparak başladım. Başka bir iş bilmiyoruz. İşimizden memnunuz. Yapmaya da devam edeceğiz.